Organizatör Kürşat Şahin eşliğinde ve Genel Koordinatör Öztürk Akpolat'la birlikte güçlü alkışlarınız eşliğinde geliyorlar işte ringe. Sekiz efsane kadın, sekiz korkusuz yürek, sekiz yorulmaz savaşçı geliyor. Organizatör Kürşat Şahin geliyor. Onlar ringe girerken duyalım güçlü alkışları hep birlikte. Gizem İslam, Zehra Doğan, Esra Yalın, Afra Adıyaman, Müge Değirmenci, Zeliha Doğan, Ece Çakır ve Beliha Taçyıldız. Yunanistan, İtalya, İran ve Kazakistan'dan gelen misafir sporcuları da hep birlikte alkışlayalım lütfen. Ve işte gecenin açılışında bir yanımda Genel Koordinatör Öztürk Akpolat, diğer yanımda bir büyük vizyonu, bir büyük hayalini gerçekleştiren organizatör Kürşat Şahin var. Bu güzel tabloya bir büyük alkış daha alabilir miyiz lütfen? Organizasyonun genel koordinatörü Sayın Öztürk Akpolat. Gerçekten heyecan yüksek. Seyircilerde de şu anda tansiyonu hissedebiliyoruz gerçekten. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle Yahya Kemal Beyatlı Kongre Merkezi'ni dolduran misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Ve T V sekiz buçuk ekranlarında bizi izleyen izleyicilerimiz ekran başına hoş geldiniz. Ee, bu büyük geceye yaklaşık üç aydır gece gündüz çalışarak son üç günde uyumadan hazırlandık ve sizlere, e, dünyada bir ilk organizasyon hazırladık.
Heyecanımız büyük. Kızlarımızın heyecanı çok. Bunu dün basın toplantısında da söyledim. Bu heyecanı bugün ringde yeneceğiz. Ben hepinize iyi seyirler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar Türkiye.
Çok teşekkür ediyoruz Genel Koordinatör Öztürk Akpolat'a. Ve işte yanımda bir büyük çatı organizasyon Loca Fight Club. O markanın altında ringin sultanları. Hayaldi, gerçek oldu Kürşat Şahin.
Evet, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Hepinizi canı gönülden seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. iki bin dokuzda temelini attığım Ringin Sultanlarını bugün gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Ve bu tarihi güne sizler de şahitlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gece olmasını diliyorum. Herhangi bir sakatlık olmasını inşallah. Yabancılar da bizim kardeşlerimiz. Zaten Ringin Sultanları bizim kendi kızlarımız. Allah'ın izniyle bu güzel geceyi tarih yazdırıp çok güzel bir şekilde sonuçlanıp çok güzel bir şekilde bitireceğiz. üç Nisan'da Grand Cevahir Otel'deyiz. Ringin yedi kahramanı, onlar da burada. Birazdan onlar da ringe alacağız. Loca Fight Club'ı inşallah. Allah'ın izniyle yolumuza devam edeceğiz. Hepinizi teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Organizatör Kürşat Şahin, çok teşekkür ediyoruz. Müjdeyi verdiniz Loca Fight Club üç Nisan'da İstanbul'da. Ama bu organizasyonların devamı gelecek. Sonrasında Azerbaycan'a gidecek Loca Fight Club. Ve elbette memlekete.
Elbistan.
Elbistan'da olacak Loca Fight Club. Hedefler büyük ama organizasyonlar bir bir devam edecek. Genel Koordinatör Öztürk Akpolat'a, organizatör Kürşat Şahin'e ve efsane kadın sporculara bir büyük alkış daha gelsin lütfen. Çok güçlü bir ekip, çok güçlü bir kadro. üç Nisan'da neredeyiz hocam? Grand Cevahir Otel'de, İstanbul'dayız. Ama sonrasındaki planlardan bahsedelim.
üç Nisan'da nasipse Grand Cevahir Otel'deyiz. iki Temmuz'da Allah nasip ederse Bakü'den bizi burada izliyorlar. Bakü'ye geliyoruz. Bakü'ye selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ve Ağustos ayında Elbistan'da kapalı bir spor salonu açılıyor. Belediye başkanımız, Elbistan milletvekilimiz Mahir Ünal Bey'in katkılarıyla ve buradan Elbistan'a geliyoruz. Buradan bunun sözünü kahraman kardeşlerimle birlikte veriyorum. Allah nasip ederse beni destekleyen arkadaşlarımla birlikte Elbistan'dayız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kürşat Şahin. Bir kez daha duyalım lütfen alkışları onlar için. İsmail Uzuner, Kadir Yıldırım, Ali Kenat ve Cengizhan Kuru. Onlar gerçek şampiyon. Onlar Loca Fight Club'ın süperstarları. üç Nisan'daki muhteşem geceyi bekleyin.